Olacak. Kitaplar havalara uçtu.
<laughs> Neyse, adam içeri girdi. <laughs> Bana dedi ki...
Merhaba, bir kitabın oturumunu açmak istiyorum. <laughs>
Ben de ona dedim ki... Sen beni ne sandın? Patates mi?
Bu dördü ne zaman bu kadar sıkı fıkı oldu?
Orhun'la Olaf kütüphaneyi kurtarınca.
Kütüphaneyi mi kurtardılar?
Evet. Bir saniye. Senin bilmediğin bir şey mi biliyorum? İnanılır gibi değil. Normalde sen benim bilmediğin...
Ortak, lütfen şunu anlatır mısın?
Tabii. Her şey her zamanki gibi Bayan O'nun odasında başladı.
Çok, çok ama çok, çok tuhaf, tuhaf bir şey oldu.
Durun bakalım, o benim repliğim.
Şey, affedersiniz.
Bildiğiniz gibi şehir kütüphanemiz normalde böyle görünür.
Güzel görünüyor. Hem de çok güzel.
Ancak Kütüphane artık böyle görünüyor.
Yaşasın uçan kitaplar.
Hayır, olmadı. Yaşasınlık bir durum değil Olaf. Bu daha iyi. Bir saniye. Kitapların hepsi uçmuyor. Bir kısmı hala raflarda duruyor. Daha çok bilgi için kütüphaneye gitmeliyiz.
İyi, bizi sonuçtan haberdar edin.
Öğleden sonra badminton maçımız var. Sizinle gelemeyiz.
Evet.
<laughs> badminton.
<laughs> Evet, maçımız var.
İkiniz de bizimle geliyorsunuz.
Peki, ama raketlerimizi de getiririz.
<laughs>
<laughs> Raket çarpıştırmaca.
Evet, ben de çok korkuyorum.
Aslında içeride güvenlik kamerası olup olmadığını sordu. Sabaha ait kayıtları izleyerek olağan dışı bir şey var mı yok mu anlarız.
Sen ulumalardan anlıyor musun?
Kameraların olduğu güvenlik odası kütüphanenin en uzak ucunda.
Tamam, planı anlatıyorum. Önce kapıları açacağız.
E, ama...
Olaf'ı izleyecekmişiz.
Aa!
Aa, kitaplar arayı kapatıyor ortak.
Durmayın, koşun.
Güvenlik odası solda.
Aa, başardık.
Parmağımda kağıt kesiği var.
İşte güvenlik kamerası kayıtları. Sabaha ait bütün görüntüleri toplayın.
Sabah kütüphaneye üç tane tuhaf adam gelmiş. İki kat Dave, on puan Temi ve çift Steven. Bence Larry sona saklarsanız çok daha hızlı ilerleriz.
Ya, tabii tabii, tabii ben yapabilirim.
Ben, ben de yaparım.
Hem boğazım...
İki kat Dave sayıların iki katını alır. Diyelim iki ile başladık. İki katı dört eder. Onun iki katı da sekiz eder. On puan Temi. Onar onar saymayı sever. On, yirmi, otuz, kırk. Son olarak çift Steven. Onun takıntısı da çift sayılardır.
Matematikte ikiye bölünebilen sayılara çift sayılar diyoruz. Kavramı daha iyi anlayabilmeniz için size buradaki monitörleri çift sayıların örneği olarak gösterebilirim. İki solda, iki sağda. Dördün yarısı iki eder.
Ya.
Hey, diyebilirsiniz.
İyi ama bunu bunu hangisi yaptı?
Bilmem. Üç tuhaf adamın da sayı takıntısı var ve kütüphanede bulunan her kitabın sırtında bir numara yazılı.
Evet, onları numaralarına göre yerleştiriyorum.
Uçan kitaplardan bir kısmını yakalarsak belki hangi tuhaf adamın suçlu olduğunu bulabiliriz.
Evet ya. Abi bir saniye. Yakalamak derken ellerle yakalamayı kastetmediniz değil mi?
Ayakla yakalamak zor. <laughs> Onu Olaf yapar.
Yaşasın!
Az daha oluyordu.
Aa, aa, yakaladım.
Ben de.
Ben de.
Ben de. Aa, aa.
Hadi artık güvenlik odasına dönelim.
Aa.
Aa, aa, aa. Benim kitabımın numarası on.
Oh, benimki de kırk.
Benimki seksen.
Yirmi.
Sayı doğrusuna yerleştirelim. İşte yakaladığımız dört kitap. Ah, keşke bir örüntü bulabilseydik.
İki katı. on artı on eşittir yirmi. yirmi artı yirmi kırk. kırk artı kırk ise seksen, birbirinin iki katı.
Ah.
Aferin sana Olaf. O zaman bu iki kat Dave'in işi. Artık kitap indiriciyi doğru ayara getirip bütün kitapları aşağı indirebiliriz. <laughs>
Yaşasın.
Hadi kitaplara mutlu bir son yazalım. Hı.
Eyvah, iyice çıldırdılar.
Kaçalım hemen.
Oh.
Ne oldu orada?
Bilmiyorum.
Hani iki kat alınıyordu?
Sanırım yalnız değiliz. Olaf, arkana dön.
Oh.
Numarasına bakın.
otuz yazıyor.
Tamam. Böylece elimizde on, yirmi, otuz, kırk ve seksen var. Örüntü iki katı olamaz.
on artı on yirmi eder. yirmi artı yirmi de kırk eder. otuz değil.
Aa, durun bir dakika. Sizce de sayılar onar onar gitmiyor mu? on, yirmi, otuz, kırk. Bana kalırsa bu on puan teminin işi.
Haklı olabilirsin ama çift Steven de olabilir.
İyice kafam karıştı.
Durun size açıklayayım. on, yirmi, otuz, kırk ve seksenin hepsi çift sayı. Bunların hepsi sıfırla bitiyor. Bu demektir ki ikiye bölünebilir. Yani yarısı alınabilir.
Peki şimdi ne yapacağız?
Salona döneceğiz ve iki şey birden yapacağız. Önce cihazı onar onara ayarlayıp kullanacağız. Sonra da çift sayı ayarlayıp bir kez daha kullanacağız.
O. Au!
<laughs> Bu seferkini anladım. Evet, Olaf susamış.
Evet susamış.
Öğrendim artık. Ben çok hızlı öğrenirim.
Aferin sana, ne çabuk kaptın.
Hayır, yakınından bile geçemedin.
Aa.
Hmm.
Olaf uçan kitapların çok hızlı olduğunu, ikisini birden yapamayacağımızı söyledi.
Aa.
Hmm.
Peki haklı mı?
Öğrenmenin tek bir yolu var. Cihazı onarlı sayılara ayarladım. Kitapları yere indirmenin zamanı geldi. Oo, ama hala uçuyorlar.
Yaşasın.
Bir de çift sayıları ayarlayalım ortak.
Olamaz. Eyvah eyvah.
Aa, aa, kaç!
Aa!
Kapa çabuk, kapa kapıyı. Ne oldu orada?
Aa, bilmiyorum. O üç tuhaf adamdan biri olduğuna emindik. Belki de bir hata yaptık.
Veya bir tuhaf adam daha var.
Ne?
Şuraya bakın. Bir dirsek var. Kütüphanede biri daha var.
Olamaz. Bu dirseği çıkaramadım. Genellikle bütün dirsekleri tanırım.
Hı hı. Diğer güvenlik kameralarına bakarak geri kalanını da görebiliriz. Doğru, diğer güvenlik odasına.
Doğru, diğer güvenlik odasına.
Bir kütüphaneyi korumak için kaç tane güvenlik kamerasına ihtiyaç var ki?
Biz kitaplarımızın güvenliği konusunu çok ciddiye alırız.
Hmm, çok olmalı.
Bize şaka yapıyor.
Çok komikler.
Peki, gidelim o zaman.
Hayır, diğer güvenlik odası kütüphanenin öteki ucunda, asla başaramayız.
Başaracağız. Kitaplar bizi fark etmeden yanlarından geçip gideceğiz.
<laughs> Nasıl?
Bir fikrim var.
Orun, işe yarayacağından emin misin?
<laughs> Ben Orun değilim. Ben bir kitabım.
Ne? Peki Orun'a ne oldu?
Role girmeye çalışıyorum.
Aa.
Keşke dergi kullansaydık.
Şşt, aa, bunlar şüphelenmeye başladı.
Kağıt kesiğinin kokusunu aldılar.
Bizi fark ettiler.
Kaçın!
Aa, kaçın! Frida beşi bir yerde. Meğer onun dirseğiymiş. Frida beşer beşer sayar.
Peki bizim kitapların numaraları beşer beşer örüntüsüne uyuyor mu?
Beşer beşer sayınca bizdeki numaraları bulabilirsin. Beşle başla. Beş beş daha on eder.
Beş daha on beş eder. Beş daha yirmi eder.
Oo.
Ama topladığımız kitaplardan hiçbirinin numarası beş, on beş, yirmi beş veya otuz beş değil.
Doğru söylüyor.
Onlardan da olması gerekmiyor mu?
Aa.
Eminim o kitaplar içeride uçuyordur.
İyi ama nasıl emin olacağız?
Aa, bence de her şeyi anlatıyor.
Beş, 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 beşer beşer uçun kitaplar beşer beşer. <laughs>
Emin oldum oymuş.
Hı, sorun çözüldü. Gidip onları indirelim.
<laughs>
Peki kitap indirici nerede?
Oh, şimdi yandık.
Hayır olamaz. Kitaplardan kaçarken cebimden düşmüş olmalı.
Durun bir dakika, aradığımız şöyle bir şey mi?
Evet, o yüzden Olaf'la ben onu almaya gideceğiz. O sırada siz de kitapları oyalar mısınız?
Olur. O- olmaz mı?
Olmaz. Aa, olur tabii olur. Tabii oyalarız. Zaten bu son fırsatımız.
Herkes hazır mı?
Hazır.
Hazır.
Yedi deyince.
Ne?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, ah, ha. Tamam, cihazı Frida beşi bir yerde ayarlıyorum.
Onları daha fazla oyalayamayız Orun.
Başardık.
<laughs> Yaşasın.
Bay Arf, haklıymışsınız.
Ne? Ha?
Kitap devirmek kolay işmiş.
Ha, ben öyle bir şey demedim ki.
Ha, deseniz çok havalı olurdu.
Kitap devirmek kolay ve güzeldir. Herkes devirmeli.
İşte kütüphaneyi böyle kurtardılar.
Otto, onlar bizdik.
Ne?
Uçan kitaplar. O olayı biz çözdük. Orun'la Olaf değil. Unuttun mu?
Ne olursa olsun bunu hayatım boyunca unutmayacağım.
Aa, tabii.
Gerçi senin sürekli uluman biraz tuhaf kaçmıştı.
Madem öyle, Bay Harf'le Dustin niye bu ikisiyle bu kadar içli dışlı?
Çünkü Olaf benim yeğenim olur.
Aa!
Ne dersiniz Bay Harf, bir maç yapalım mı?
Evet!
Evet.
Huu!
Tamam. Peki daha önce sana Oren'la Olaf'ın Kırmızı Dev macerasını anlatmış mıydım?
Onlar da bizdik.
Kuklalara dönüşenler?
Onlar da bizdik.
Peki ya Olaf'ın benim küçülen patates salatamı yiyip küçüldüğü macerayı?
Sen ciddi misin?